Merhaba arkadaşlar. Tüm öğrencilerimize yaz tatili geliyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı bunu, e, tam anlamıyla ayarlıyor ve tamamen ücretsiz. Hiçbir şekilde para vesaire ücret ödemiyorsunuz. Yiyeceğiniz yemeklere bile ücret ödemiyorsunuz. Tamamen bunu devlet karşılıyor. Peki buralara, yani yaz kamplarına başvuru nasıl yapılır? E, yaz tatili nasıl olur? Hemen açıklayacağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bakın arkadaşlar, buna tüm gençlerimiz katılabilir. Birçok kişi bu kampları, bu, e, yaz tatillerini bilmiyor. Ama tabii ki bilenler ise her sene bu tarz yaz kamplarına, e, yaz tatillerine başvuruyor. Peki nerelerde oluyor bu yaz tatilleri ve nasıl kaydolunuyor hemen aktaracağız. Sizlere açıklamaya ve yorumlarda da, e, bir link bırakacağız. E, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın resmi sitesini bırakacağız sizlere. Gençlik kampları diye. Eğer ki o link mesela çalışmadı diyelim, sizler Google'a zaten gençlik kampı yazarsanız, kampları diye yazarsanız zaten ilk sıralamadaki çıkan arama sonucuna tıklayarak ana sayfaya gidebilirsiniz. Oradan yapmanız gereken, e, çok kolay aslında. Ana sayfada, e, gençlik kampı, e, başvuruları başladı diyor. Hemen oradan kamp başvurunuzu yapabilirsiniz. Zaten ana ekranda hemen sizin karşınızda o çıkıyor. Kamp başvuruları çıkıyor. Oradan başvurabilirsiniz arkadaşlar. Ee, on iki yaşından yirmi beş yaşına kadar tüm öğrenciler buraya başvurabilir. Ee, doğa kenarında, yani ormanda bir kamp da yapılabiliyor ama deniz kenarında Antalya gibi yazlık yerlerde de ücretsiz kamp, ücretsiz tatil yapılabiliyor. Yanınıza neler almanız gerektiği, e, ne gibi eşofman vesaire işte ne almanız gerektiği ve programda, kampta ne varsa, ne yapılacaksa hepsi, her şey yazıyor. O nedenle, e, sizlere bıraktığımız linke tıklayarak çok kolay bir şekilde başvurunuzu yapabilirsiniz ve kabul olursanız da gidip tatilinizi ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Daha ayrıntılı video istiyorsanız bu konuyla alakalı.